Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sarpaz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Aytin Avruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz, muhteşem paylaşımlarını sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmaya, abone olmaya, beğen atmayı unutmayın. Güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.